Bakar mısın? Neler var efendim? <laughs> Öğreneceğim bugün. Adıyamanlı konuğum var. Acıyı nasıl yiyeceğim? Soracağım. Hemen fırında tavuk şişin malzemelerini veriyorum. 700 gram tavuk şiş, 2 yemek kaşığı yoğurt, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 kase çeri domates, 2 adet kapya biber, 4 adet sivri biber, kekik, kimyon, pul biber ve tuz. Bu aslında çok pratik bir yemek. Yani gerçekten evde kurtarıcı olacak ama ben bu yemeği yaparken sizden de böyle canlı canlı bir şeyler isteyeceğim.
Şarkı mı?
Ha, böyle aralarda biz yapıyoruz konuklarımızı. Çok güzel oluyor.
Tamam, olur.
Serpil'cim sen doğramaya başlayabilirsin. Ben de karıştırayım.
Tamam.
Aklına geldi mi bir şey?
Fark etmez.
Aklınıza geldi mi böyle acılı türküler falan?
Canlı mı okuyoruz?
Ha, canlı canlı.
Okuyalım.
Canlı canlı. <laughs> Evet, şimdi ben sosunu
Okuyacağım mı? Bir, iki.
Hareketli.
hazırlıyorum. Salçamı aldım, yoğurdumu koydum.
Aa şey okuyalım, çoktan okumuyoruz ekran başına.
Evet.
Hareketli mi okuyalım?
Yağımı ilave ediyorum.
Hiç fark etmez.
Kuzularımı.
Evet.
Evet efendim, ne yaptık burada? Yağımızı koyduk, yoğurdumuzu koyduk, baharatları koyduk. Hepsini güzelce bir çırptık. Bu tavuğumuzun terbiyesi olacak. Evde vaktiniz varsa böyle hazırlanmış, biraz iri çekilmiş tavuk, yani bu şekilde kuşbaşı gibi doğranmış tavukla bu malzemeyi güzelce, bakın çok pratik, harmanlıyoruz ve bir yarım saat dinlendirirseniz efsane oluyor. Bu yarım saat dinlenme şart. Bunu özellikle altını çizeyim.
Ben şarkı söylüyordum da malzemeleri kaçırdım.
Ne var hemen söyleyeyim ben.
Yoğurt koydunuz.
Yoğurt koyduk, zeytinyağı var, salçamız var, içerisinde kimyon, kekik, pul biber, tuz.
Harika.
Bu kadar.
Benim çocuklarım çok tavuk seviyorlar.
Hı hı.
Ben de böyle çok bildiğimden değil ama işte sizlerden falan gördüğüm yoğurdu bilmiyordum.
Evet. Hı hı.
Böyle terbiyeleyip buzluğa atıyorum. Sonra mesela fırına koyup hemen pratik yoğurdu bilmiyordum.
Çok pratik oluyor.
Siz şimdi şiş yapıyorsunuz aynı şekilde bunu.
Çok. Tabii tabii bunu çocuklar çok seviyor ama dediğim gibi bizim şu an canlı yayın olduğu için biz hemen bu şekilde dizip pişirmemiz gerekiyor.
Aa, harika.
Şöyle. Siz iyi yaparmışsınız, öyle duydum.
<laughs>
Yok,
Gelin yapın isterseniz,
Eldiven verelim.
gerçekten yaparım.
yardım edin bize.
Yok, gerçekten yaparım.
Tamam, buyurun eldiven verelim.
Öyle mi?
Tabii.
Tamam, olur.
Hemen vereyim ben.
Hemen hemen alalım.
Ceketinizi alayım mı Cumali Bey?
Tabii,
Bir saniye,
Bence de
estağfurullah, lütfen.
bir saniye Cumali
o beyaz
<laughs>
Bey.
ceket olmaz. Burada salçalar, domatesler.
<laughs> Ben Seval'i düşünüyorum yoksa <laughs> eşini o çıkaracak bu lekeleri.
<laughs> Sevali, ay kıyamam.
<laughs>
Şöyle vereyim size de buyurun.
Serpil o kağıdı da alır mısın oradan aşkım?
Şunu da aldım.
Hı hı. Şöyle tepsiyi de alalım.
Hemen tepsiyi vereyim ben.
O kadar lezzetli oluyor ki çocuklar çok seviyor pilavın yanına. Anneler bugün mutfağa girsin, vallahi yapsın.
Pilav, makarna. Ay bu da benim sabrımı sınıyor.
Evet, şöyle dizdik.
Bizim en çok sevdiğimiz yemek makarna olduğu için gerçekten bildim bileli yani.
Hı. Kolları sıvadık, hadi bismillah girdik mutfağa.
Ondan sonra başka yemek yemiyorum. Haydi biz.
El becerikli yani, bunu hissettik. Bütün yemeklerimiz aslında et de yok. Keşke etli bir şey yapaydık Serpil'cim.
Ya evet bugün ama böyle dedik olsun.
Cumali Bey'in eli bayağı yatkın çünkü mutfağa.
Ama
Beğendik.
Ama
mutfakta dediğim gibi gerçekten çok güzel.
Şimdi siz girin bir şarkıyla gönderme yapalım.
Ha, şarkı değil mi?
Ha. Oldu mu?
Şöyle, evet, şöyle.
Aman ya Rabbim.
Bir beziniz varsa burayı da
yok,
Dur
Eldivenleri ben onu alırım.
silebiliriz yani.
dur, elleme elleme
şey
Hiç sıkıntı yok.
onu.
yapmayın.
Aynen.
Gelin böyle.
<laughs> Dağıttın ortalığı. <laughs>
Ama yani o yaptı yani. Şimdi hakkını yemeyelim.
Güzel oldu.
Gerçekten Cumali Beyciğim harika bir şekilde dizdi.
Ellerinize sağlık.
Estağfurullah, ne demek ya?
Vallahi mutfağa soktuk şarkıcımızı. Gümbür gümbür sesiyle gümbür gümbür geldi.
Ne güzel oldu.
<laughs> Ellerinize sağlık, harika oldu.
Güzel olacak.
Tamam. Çorbaya gireceğiz. Çorbada arpa şehriyeli mercimek çorbası yapacağız. Nasıl olmuş Hamiyet?
Muhteşem sunum da olay. Çok
Vallahi getir Serpil kız, dizelim sunum tabağımıza.
Dur, dur, kabı getiriyorum ben.
Aman ya Rabbim, Serpil heyecanlandı gene.
ellerin yanar.
Gene heyecanlandı Serpil. Bakar mısınız efendim, bunları kim dizdi böyle inci gibi?
Koyayım ben şimdi.
Cumali Bey dizdi.
Harika olmuş. Vallahi bayıldım kızlar.
Ya mükemmel olmuş gerçekten.
Elime sağlık.
Elinize sağlık. Yok, sizin elinize sağlık.
Ellerinize sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş.
Hamiyet, çorban ne durumda tatlım?
Çorbam güzel durumda.
Ya bal bal Hamiyet. Vallahi bal. Neden eskisi gibi olmuyor artık? Bir şey.
Bence üstüne koymalısın.
Koyayım mı? Gel ya, koymayayım.
Evet, üstüne.
Ben böyle çok beğendim.
Peki Ahmet, sen neden et sevmiyorsun?
Azıcık tepe yap be.
Hadi soy ismin et yemez.
Yani neden sevmiyorsun eti?
Bilmem ben.
Veya tavuk niye yemiyorsun?
Şöyle benim soyadı kanunu çıktığında dedelerim de et sevmiyormuş. Yediklerinde kurdeşen döküyormuşlar. Kan gördüğünde bayılanlar oluyormuş falan.
Güzel oldu.
O yüzden et yemez soyadını almışım. Tabii sülalemde bir ben varım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.